Ciddi bir sorun yok. Zaten doğalgaz e, Sakarya genelinde Tarak'la, Taraklı ilçemiz hariç hemen her yerleşim biriminde şu anda e, faal durumda. Bazı yerleşim birimlerinde imar planlarını bekleyen eksik yatırımlar var. Onlar da imar planları tamamlandıktan sonra süratle doğalgaz almaya başlayacaklar. Ee, Sakarya zaten doğalgazla tanışalı epey oldu. Ee, büyük bir teveccüh de var. Kendilerine de bu arada teşekkür ediyoruz. Ee, Sakarya sadece ulaşım ağlarının kavşağında değil, aynı zamanda enerji hatlarının bizim açımızdan e, kritik altyapıların da yoğun olarak geçtiği, bulunduğu kritik illerimizden birisi. E, o açıdan bizim e, yönümüz itibariyle de ciddi öneme haiz bir kentimiz. Ciddi sorunların olmadığını görmek bizi ayrıca memnun etti. Birazdan belediyeye geçeceğiz. Belediyenin de yine keza e, bizimle alakalı e, taleplerini kendilerinden dinleyeceğiz. Değerlendirme imkanı bulacağız.